Bir isim bulalım kardeşim.
Ama daha çok erken Sahracığım.
Padişah olsun mu?
Olmasın.
O zaman Pelin nasıl?
Erkek ismini ben bulacağım. Kız ismini sen. Anlaştık mı?
Peki, anlaştık. Oya mı olsa acaba? Ya yok. Hasret nasıl?
Mantı mı yapıyorsun?
Cüneyt çok seviyormuş da onun için yapıyor.
Bence artık aramana gerek yok. Ben çoktan buldum.
Ne olacak ismi?
Bence aşkımıza dokunan tek isim.
Harika bir isim. Ve sen de harika bir adamsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.